Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bayram namazlarını anlatmaya başlamıştık. Ramazan bayramının müstehaplarını ve namazın nasıl kılınacağını, birinci gün eğer bayram namazı kılınmazsa ikinci günde kılınabileceğini anlatmıştık. Bayram namazlarının vakti sabah imsak şeyden sonra, güneş doğduktan sonra 45 dakika, yani işrak vakti, kerahat vakti çıktıktan sonra başlıyor. Öğlenki kerahat vaktine kadar olan zaman diliminde namazın kılınması gerekiyor demiştik. Ramazan bayramında birinci gün kılınmazsa bir sebepten dolayı ikinci güne tehir edilebiliyor demiştik ama cemaat olarak. Münferiden kaçırılan bir bayram namazı kazası veya telafisi yoktur. Camide kıldın kıldın cemaatte, yoksa kendi başına bayram namazı kılamazsın demiştik. Şimdi devam ediyoruz. Kurban bayramı ve güneş tutulması namazından bahsedeceğiz. Ve yüstahabbu, müstehaptır. Fi yevmil azha, kurban bayramı gününde müstehaptır. En yagtesile, kişinin gusül alması, gusül abdesti alması müstehaptır bir. Ve yetedayyebe, koku sürünmesi de müstehaptır. İki. <clears throat> Ancak bu kokuyu ağır kokular sürülmemesi lazım. Şimdi hastalıklar biraz fazla var. Astım hastası falan var. Bronşit var. Astım özellikle kokulardan rahatsız olan insanlar oluyor. Böyle her tarafı koku sürüp de rahatsız etmek de doğru olmaz. Adamın belki hastalığına sebep olacaksın. Çok aşırı mübalağaya kaçmamak şartıyla koku sürünmek ve gusül abdesti almak, yıkanmak müstahaptır ki. Ve yuakhira el ekle, yemek yemeyi de tehir etmesi, kurban bayramı gününde tehir etmesi müstahaptır. Hatta yefruga mines salati, namazdan ayrılıncaya kadar. Bakın Ramazan bayramında imsaktan sonra bir şey yemesi müstahaptı. Kurban bayramında ise bayram namazı bitip de gelinceye kadar bir şey yememek müstahaptır. Arasını ayıralım. Tamam mı? İki bayramda aynı değil yani. Ramazan bayramında normalinde her gün oruç tutulduğu için o gün bayram günü girmiş oluyor ve oruçlu olmadığını göstermen için bir şeyler yemen, bir hurma, bir şeker, çikolata neyse yemen müstahaptır demiştik. Burada ise yemek yemeyi, kurban bayramında yemeği tehir etmek ne zamana kadar? Hatta yefruga minas salati, bayram namazından dönünceye kadar, namaz bitene kadar tehir etmek de müstahaptır. Hatta yefruga minas salati. Kurban kesmese bile durum aynıdır ha. İlla kurban kesmesi şart değildir. Genel manada bütün Müslümanların kurban bayramında bir şeyler yemeyi bayram namazından sonraya tehir etmeleri müstahaptır. Peki bir şey yese ne olur? Müstahabı terk etmiş olur. Mekruh iş işlemiş olmaz yani. Müstahabbı terk etmiş oluyor. Ve yeteveccehu ilel musalla, musallaya yani namaz kılınan yere ne yapar? Yönelir bayram namazı için. Ve huve, halbuki o kimse yükebbiru, tekbir getiriyor olduğu halde sesli olarak tekbir getirerekten bayram namazını kılacağı yere, musallaya veya camiye gider. Teşrik tekbirlerini getiriyor biliyorsunuz. Kurban bayramında teşrik tekbirlerini getirmek nedir? Kadın erkek her Müslümana vaciptir.
Ve yusalli el-adha, bayram namazını kılar. Rek'ateyni, iki rekat olarak kılar. Ke salatil fıtri, Ramazan bayramı gibi kurban bayramı da gene zayıf tekbirlerle beraber toplam 9 tekbirle kılınan bir namazdır. Aralarında hiçbir farklılık yoktur. Sadece niyeti farklıdır. Ve yahtubu ba'deha, aynı şekilde gene bayram namazından sonra hutbe okur. Önce namaz sonra hutbe oluyor bayramlarda. Cuma'nın zıttı biliyorsunuz. Hutbeteyni, iki tane hutbe okur. Yuallimun nase fihima, insanlara bu iki hutbede bildirir, öğretir. Abdülhamid, terse ver kendini. Yuallimun nase, insanlara öğretir fihima, her ikisinde de, iki hutbede de el udhiyete, kurban kesmeyi ve tekbirat-ı teşriki, teşrik tekbirlerini de ne yapar? Öğretir. Kurbanı kesmek kimler üzerine vaciptir? Yani kurban kesmekle kimler mükelleftir? Bunu anlatır. Ne zamana kadar kesilmesi gerektiğini anlatır. Ondan sonra teşrik tekbirlerini anlatır. Kısaca söyleyecek olursak, nisap miktarı malı dediğimiz 80 gram altın ya da onun değerinde ticaret malı olan, ikinci bir evi olan veya arsası olan veya ikinci bir arabası olup da kullanmadıysa, kullanmıyorsa veya nisaba ulaşıyorsa parası da bu kimselerin kurban kesmesi vaciptir. Ticaret yapması şart değil kurbanın vacip olması için. İkinci evin otomatik olarak sana kurbanı vacip eder. Bir arsanın bulunması nisaba ulaşıyorsa miktarı sana kurbanı vacip eder. Ticaret yapmana gerek yok. Evde ihtiyaç fazlası bir sürü şeyin var da hiç kullanmıyorsan ve onları da hesapladığın zaman da nisaba ulaşıyorsa kurbanı sana gene vacip eder. Ondan sonra Kurban Bayramı'nın birinci günü bayram namazından sonra kurban kesme işlemi başlar. Bayram namazından sonra altını çiziyorum. Üçüncü gün akşam ezanına kadar devam eder. Hanefi mezhebinde 3 gün kurban kesilir. Şafii mezhebinde dördüncü gün akşamına kadar da kesilebiliyor. Teşrik tekbirleri birazdan anlatacak burada. İmamlar arasında ihtilaflı olmasına rağmen 8, İmam-ı Azam Efendimiz'e göre 8 vakit, sahibeyne göre ise 23 vakit Kurban Bayramı'nda teşrik tekbirlerini getirmek vaciptir. Ve tekbirat-ı teşriki, teşrik tekbirlerini de öğretir insanlara. Kurbanı ve kurbanın hükümlerini, teşrik tekbirlerini öğretir. <clears throat> En çok sorular Ramazan'da, kurbanda en çok sorulan sorulardan birisidir. Hanımının parası var, kurban kesmek vacip. Oluyor mu olmuyor mu? Kime vacip oluyor? Para kiminse ona vacip oluyor. Karı koca ikisi de zenginse bir evde o zaman ikisinin de kurban kesmesi gerekiyor. Adamın parası var, adama kurban vacip. Hep bana kesiyorum diyor, sırayla diyor. Bir bana kesiyoruz, bir hanıma kesiyoruz. Ne oluyor? Hanıma kestiği zaman da kendi üzerinden vücubiyet kalkmıyor, haram işliyor. Niye? Çünkü bu adam ne yapmadı? Kendi adına kurban kesmedi. Hanımın adına kurban kesti. Para kiminse ibadeti Allah ondan istiyor. Kurbanı kimin adına kesiyorsan onun adına geçmiş olur. Parasını ben veriyorum ama hanımın adına kesiliyor. Benim olmaz. Hanımın olmuş olur. Dolayısıyla senin üzerinden de kurbanın vücubiyeti düşmez. Kim zenginse o kurbana maliktir ve kurbanı kesmesi gereken odur. Bir başkası değil. Parasını verip vermemesi önemli değil yani.
Fein hadese, eğer meydana gelse özrün bir özür, herhangi bir özür meydana gelse namazı kılmakla alakalı. Men'an nase, insanlar engellese mines salati, namaz kılmaktan fi yevmil azha, bayramın birinci günü bayram namazını kılmaya engel meydana gelse. Bir afet olabilir, şiddetli yağmur olabilir, deprem olabilir, sel felaketi olabilir veya bir savaş olur, dışarı çıkamazsın. Bu gibi durumlarda eğer böyle bir şey olmazsa, namazı kılamazlarsa ne yapar? Minel gadi, ikinci gün kılar. Ma'an nasi minel salati fil yevmil adha sallaha, insanlara kıldırır. Minel gadi ikinci gün. İkinci günde bir engel olursa ve ba'del gadi üçüncü günü kıldırır. Üçüncü günde engel olursa artık kılamazlar. Ve la yusalli ha, bayram namazını kılamazlar. Ba'de zalike 3 günden sonra. Ramazan bayramı 2 gün, Kurban bayramı 3 gün kılınabiliyor. Ramazan bayramının birinci günü bir mazeret olursa, toplu olarak kılınamazsa ikinci güne tehir edilebiliyor. İkinci günde de bir mazeret olursa artık kılamıyorsun. Kurban bayramında bu namazı tehir etme süresi 3'e çıkıyor. Birinci günü kılarsın. Mümkün değilse herhangi bir sebeple toplu olarak tehir edildiyse 2'ye bırakırsın. İkinci günde aynı şey devam ediyorsa 3'e bırakırsın. Üçüncü günde de devam ediyorsa artık bayram namazı kılınmaz demektir. Dördüncü günde yok. Ve tekbiru teşriki, teşrik tekbirleri evveluhu ilk başı ne zaman başlar? Akibe salatil fecri, sabah namazının akabinde başlar. Min yevmi arafete, Arefe günü, Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki Arefe günü sabah namazından sonra başlar. Ve ahiruhu sonu ise akibe salatil asri, ikindi namazının akabinedir. Minen nahri, bayram gününde inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre 8 vakittir. Birinci Arefe günü 5, bayramın birinci günde 3, etti 8 vakittir. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki teşrik tekbirlerini getirmek 8 namazdan sonra vaciptir. Arefe günü ve bayramın birinci günü. Vakala sahibeyn buyurdular ki sonu için ne zaman biter diye ila salatil asri, ikindi namazına kadar devam eder. Min ahiri eyyamit teşriki, eyyam-ı teşrik günleri, yani bayramın 3 günüdür. O 3. gün, bayramın 3. günü ne zamana kadar devam eder? İkindi vaktine kadar devam eder. Arefe gününden ne var? 5 var. 3 günde 3 günde de oradan var. Ne etti? 20. 4. günde 3 tane de orada var. Etti 23. 23 vakit, tamam mı? Ve kâlâ ilâ salâtil asri min âhir eyyâmit teşrîki, eyyâmit teşrik günlerin sonuna kadar, ikindiye vaktine kadar devam eder ki toplamda 23 vakittir. Fetvada sahibeyninkisidir. 23 vakit teşrik tekbiri getirmek kadın erkek, ibadet ehli olan herkese, mükellef olan herkese vaciptir. Kurban kesmekle bir alakası yok bu işin.
Ben bu yaşa kadar bilmiyordum. Teşrik tekbirlerini getirmedim. Ne olacak? Oturursun şimdi teşrik tekbiri getirirsin her bir namaz için yeterli olur. Çünkü buradaki vücubiyet muvassa olarak vacip oluyor. Ne zaman yaparsan yap vebalden kurtulmuş oluyorsun. Hiç yapmazsan vebal üzerine kalıyor ama 5-10 yıl sonra da yapsan, 3-5 gün sonra da yapsan gene ne oluyor? Caiz oluyor. Bir sıkıntı yok. Aynı sehiv secdesi gibidir. Tilavet secdesi gibidir. Tilavet secdesi Kur'an-ı Kerim'i hatim yapıldı. Baştan sona dinledin. 14 tane secde sana vacip oldu. Ne zaman yapacaksın? Ne zaman yaparsan o zaman kurtuluyorsun. Ben 5 sene sonra yaptım. Olur mu? Olur. Bir sıkıntı yok. 5 sene sonra ona niyet ederekten yaparsın olur. Burada da aynıdır. İşte geri en son işte yapmadığım teşrik tekbirine diyerekten niyet eder ve tekbirini getirirsin. Aynı namazdaki gibi yani. En son kalamadığım kaza namazı niyet etmen gibidir. Burada da böyle bir kurtuluş yolu, çıkış yolu vardır. Fetva sahibeninkisidir. Aklınızda kalsın. 23 vakit getirmek Hanefi mezhebinde vaciptir. Ve tekbiru, peki tekbir nedir? Vacip olan bu tekbir. Akibe salavatil mefrudati, farz kılınan 5 vakit namazın akabinde getirilmesi gereken tekbir nedir? Şudur. En yegule, kişinin demesidir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd demesidir. Bunu her farz namazından sonra bir defa söylemek gerekiyor. 23 vakit boyunca Kurban Bayramı'nda. Bunlara ne diyoruz? Teşrik tekbirleri diyoruz. Bayramda biliyorsunuz Ramazan bayramında bir gün, Kurban Bayramı'nda da 4 gün, yılda toplam 5 gün oruç tutmak haramdır. Bu bayram günlerinde. Evet, bu konu bitmiş oldu. Şimdi yeni bir konuya giriyoruz. Babu salatil küsufi. Güneş tutulması namazı babı. Babu salatil küsufi, güneş tutulması namazı babı. İza inkesefetiş şemsü, güneş tutulduğu zamanda, İza inkesefet tutulduğu zamanda eşşemsü güneş, sallel imamu, imam kıldırır veya onun naibi kim varsa kıldırır. İmam deyince burada cami imam anlamayın ha. Halifeyi, devlet başkanı kastediyor. Bin nas, insanlara rek'ateyn, iki rekat namaz kıldırır. Ne gibi? Keheyetin nafileti, nafile namaz şeklinde iki rekat namazı kıldırır imam onlara diyor. Nafile olaraktan niyet ettim Allah rızası için husuf namazı, salatul husuf diye niyet edebilirsiniz. Güneş tutulması namazı kılmaya Allahu Ekber dersiniz. Ya da cemaatseniz uydum hazır olan imama diyerekten niyet edersiniz. Tamam mı? Bu güneş tutulması namazında hutbe yoktur, ezan yoktur, kamet yoktur, rükûnun tekrarı da yoktur. Normal iki rekatlık bir nafile namaz kılmış oluruz. Veya dört.
Fi külü rek'atin, her rekatta vardır. Rükû'un vahidun, bir tek rükû vardır. Niye böyle kayıt getirdi? Zaten namazlarda bir tane rükû var. Ayşe annemizden gelen bir rivayet var. İki defa rükû yaptı diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O rivayetin doğru olmadığını işaret etmek için burada ne diyor? Her rekatta bir tane rükû yapar diyor. Fi külü rek'atin, her rekatta vardır. Rükû'un vahidun, bildiğimiz namaz yani o şekilde. Ve yudavvilu el kıraate fihima, bu iki rekatta kıraatı uzatır. Biraz fazla. Tamam mı? Uzatır ki şey açılsın diye. Yani tabiri caizse o güneş açılıncaya kadar ne olur? Uzatma vardır. Rekatı ibadetle vakit geçirmiş olursun. Sevabı da size daha çok yazılmış olur. Güneşin tutulması ve ayın tutulması doğadaki, tabiattaki bir takım olayları haber verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim horozlar tarafından saldırıya uğrayıp da 17-18 aylıkken şehit edilince Efendimiz çok ağlamıştı biliyorsunuz. Birkaç gün sonra güneş tutulması oldu. Güneş tutulması olunca o zamanki Müslümanlar, daha yeni Müslüman olmuş cahiller dediler ki Efendimizin oğlu İbrahim vefat ettiği için güneş tutulması oldu diye böyle bir laf çıkarttılar. Horoz. Horoz saldırdı. Kafasını gagalayarak şehit etti İbrahim'i. 18 aylıktı daha o zaman. <clears throat> Bu cahillerin ileri geri konuşması Efendimizin kulağına gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Buhari'de geçen hadis-i şerif. Ay ve güneş Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Onlar hiçbir kimsenin ölmesi veya doğmasından dolayı tutulmazlar. Allah'ın alametleridir. Bakın dikkat edin hadis-i şerifin devamına. Buyurur ki ay veya güneş tutulmasını gördüğünüz vakitte tövbe istiğfar edin. Bak bol bol istiğfar edin ve sadaka verin. İbadetlere sarılın diyor. İstiğfar edin diyor. Bu şey de güneş tutulması olayları da veya ay tutulması da bizi uyarıyor olması lazım. Her ne kadar bunlar bir takım tabiat olayları olmuş olsa da bunlar bir takım sebeplerden dolayı olabilir. Tövbe istiğfara sarılmak gerekiyor. Hadis-i şerif Buhari'dir. Kaynak da veriyorum size. Buhari'de geçer hadis-i şerifte. Efendimiz ne buyuruyor? Ay ve güneş Allah'ın alametlerinden birer alamettir. Bunlar hiçbir insanın ölmesi veya doğmasından dolayı tutulmazlar. Ancak bunları gördüğünüz vakitte istiğfar edin, sadaka verin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çokça istiğfar edin ve sadaka verin buyuruyor. Bunları yapmamız için uyarıyor. Neden? Demek ki bir takım musibetlerin habercisi olabilir. Mesela 1999'daki deprem hatırlıyorsunuz değil mi? Ne zaman olmuştu? 17 Ağustos'ta bir güneş tutulmasının akabinde olmuştu. Birkaç gün sonra güneş tutulmasının hemen birkaç gün akabinde büyük bir deprem olmuş ve 50 bine yakın insanımız şehit olmuştu değil mi? Bunlar bir takım şeylerin habercileri. Ona göre bize Mevla uyarıyor. Diyor ki ey kullarım bak haddi aştınız. Tövbe istiğfar edin, kendinizi toparlayın. Yoksa başınıza iş gelecek yani. Uyarıyor. Uyarıdan almazsan veriyor sana musibeti, ondan sonra kıvranıp duruyorsun.
Allah-u Teala Hazretleri biliyorsunuz ihmal etmez. Mühlet verir ama ihmal etmez yani. Bir takım günahlar işlendiği zaman da onlardan tövbe istiğfar edilsin diye onlara mühlet veriyor. Ama asla ne yapmıyor? İhmal etmiyor. O verdiği mühlet de içerisinde tövbe ettin ettin, etmedin mi helakı veriyor sana. Ondan sonra perişan olup gidiyorsun. Ha bu arada günahı ben işlemedim. Yok. Konunun yanında yaş dayanıyor. Toplu azap geldiği zaman da biliyorsunuz şahsa münhasıran gelmez, toplu olarak gelir. Umumidir azaplar. Deprem herkese geliyor. Sel felaketi herkese geliyor. Şimdi Kastamonu'da olan yazın sel felaketinde sadece kötüler mi öldü? Öyle diyebilir misin? Öyle bir şey yok. Bir musibet geldiği zaman da toplu olarak herkese gelir. Musibet yani bu deprem iyi kötü ayırt etmiyor yani. Hani şeyde anlatıyoruz ya, canavar meselesini anlatırken bir şeyde dağ başında bir aslanla karşılaştığın zaman, aç bir aslanla karşılaşınca aç aslan sen iyisin sen kötüsün diye ayrım yapar mı? Yapmaz. Benim için bir ettir, avdır, karnımı doyuracağım. Kim olduğunu bir önemi yok der, vurup indirmeye bakar yani. İyi kötü ayırmaz. Belalar da musibetler de geldiği zaman da toplu gelince korunun yanında yaş dayanar, kusura bakmayın. Onun için herkes kendine dikkat etmek zorunda. Sen de ben de dikkat edeceğiz. Günah işleyen de işlemeyen de herkes de dikkat edecek. Tövbe istiğfar edecek. Onlar emri maruf yapacak yani. Kendi başına bu iş olmuyor. Mutlaka düzeltmemiz gerekiyor. Ezan yok, kamet yok, rükû tekrarı yok. Normal iki rekatlık bir nafile namaz kılar diyor. Yudavvilu el kıraate fihima. O iki rekatlık namazda kıraatı ne yapar? Uzatır. Aynı zamanda rükû ve secdeyi de uzun yapar. Mesela 3 defa değil de 9 defa ya da 15 defa ne yapar? Rükûda Subhane Rabbiyel Azim der. Secdede gene hakeza uzun tutar. Duaları yaparken uzun yapar. Ve yukhfi kıraatı gizler inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre kıraatı gizler. Ve gâlâ yehceru. Sahibeyn ise buyurmuşlardır ki aşikar olarak okur. Tamam mı? Yukhfi inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre aşağı bakan olur mu arkadaşlar? Yukhfi inde Ebi Hanifete, İmam-ı Azam Efendimiz'e göre kıraatı ne yapar? Gizli yapar. Ve kâlâ yeceheru. Sahibeyn ise cehri olarak okur diyor. Burada fetva olarak şeyi almış. İmam-ı Azam Efendimiz ikisini almış ama genelde bizim mezhepte uygulama Hanefi şeydir. Sahibeyn ikisidir. Sesli okunur yani. Sümme yed'u ba'daha, sonra ne yapar? Dua eder. Namazı kıldıktan sonra kıbleye dönük bir vaziyette ve ayakta olaraktan ne yapar? Dua eder. Ama kime dönmüş? Müstakbilil kıble ev kaimen müstakbilen nas. Ya kıbleye dönük olarak imam ya da insanlara dönmüş olarak da ne yapar? Dua eder. İnsanlar ise orada hocanın yaptığı duaya ne derler? Amin derler. Sümme yed'u ba'daha, sonra dua eder. Hatta ne zamana kadar? Hatta tenceliyel şemsü, güneş ta ki açılıncaya kadar ne yapar? Tövbe istiğfar ve duaya sarılırlar. Bu bir takım kötü şeylerin alameti olabilir. Ya Rabbi günahlarımızdan sana sığınıyoruz. Günahlarımızdan tövbe ediyoruz. Bizleri bağışla diye yalvarır. Sıkıntıları tövbe varsa onları gidermesi için yalvarır. Kul hakları şu bu varsa onları ödemeye çalışır. Bugün bir deprem olsa ne oldu?
Bitti. Hele üzerinde emanet varsa, birilerine teslim edilmesi gerekiyorsa ve kimse bilmiyorsa yandın yani. Tamam mı? Perişan olursun ondan sonra. Dikkat etmek gerekiyor. Mevla muhafaza eylesin. Tamam mı? Hatta tenceliye şemsü, güneş açılıncaya kadar dua etmeye devam eder. Ve yusalli bin nasi, insanlara namaz kıldırır. El imamu imam. Ellezi öyle imam ki yusalli bihim el cum'ate. Onlara cuma namazını kıldıran kişi ne yapar? Aynı zamanda husuf ve kusuf namazını da kıldırır. Güneş tutulması ve ay tutulması namazını kıldıran kimdir? Cuma namazını kıldıran şahıstır. Yani ya halifedir, ya onun tayin etmiş olduğu kadıdır veya işte orada en yetkili kişi kimse odur. Şey olarak, dini olarak biz burada bakıldığı zaman da devlet nezdinde Fatih'ten yetkili kişi kim? Fatih Müftüsü. Onun kıldırması lazım.
O durumda ona mı gideceğiz hocam yoksa kendimiz de kılabiliyor muyuz?
Kendimize kılabiliriz. Normalinde şey olsa, İslam devleti olsa, altını çiziyorum, İslam devleti olsa böyle bir durumda zaten direktmen hemen o ilan eder. Milleti çağırırlar. Mesela diyelim ki Fatih Camisi'nin avlusuna millet toplanır orada. İki rekat namaz kılınır ve dua edilir. Güneş açılıncaya kadar orada dua edilir. Niye? Çünkü vazifesi odur. İdarecilerin vazifesi, yönetimdekilerin vazifesi budur. Hep söylüyoruz ya, Osmanlı döneminde ne vardı? Bir musibet geldiği zaman, bela geldiği zaman umumi olarak savaşa gidildiği vakitte Buhariler ve şeyler, Müslimler hatmedilirdi değil mi? Kur'an hatimleri yapılır, Buhari Müslim hatimleri yapılır, Fetih sureleri okunur, aklınıza gelebilecek bir sürü dualar yapılır, okulurdu. Niye? Ümmetin üzerinden bela kalksın diye, bunların hürmetine askerimiz muzaffer olsun diye. Şimdi davulla, zurnayla, çalgıyla asker gönderiyorlar.
Namazda duayla değil, değil mi?
Evet.
Hayır, dua yaptırıyorlar hocam. İmam çağırıyorlar.
Yani imam çağırsa ne olacak? Orada dangır dungur, dangır dungur vurduruyorlar. İmam gelince susuyor, imam gidince devam ediyor. Oğlum nereye gidiyor? Askere gidiyor. Yani askere gidiyor ama sen affedersin gazinoya gider gibi uğurladın çocuğu. Peygamber ocağı diyorsun. Peygamber ocağına gidiyor ama gazinoya gider gibi uğurluyorsun çocuğu. Ondan sonra da o askerden vatana şey bekliyorsun, hayır bekliyorsun. Nasıl olacak bu iş?
Yol kesiyorlar hocam bir de ya.
Sen kanunu
En kötüsü de bu hocam. Trafik alt üst ediyorlar ya.
Almanya'dan kanun, İsviçre'den boşanma kanunu aldıysan böyle bir şey çıkar ortaya yani. <laughs> Dua edersen ne olacak?
İslam, Müslümanın sadece öldükten sonraki hayatına etki ediyor şu anda. Hiçbir şey etkisi yok yani. Kur'an-ı Kerim sanki sadece öldükten sonraki yaşamı anlatmak için bize inmiş gibi duruyor. Hayatta Kur'an'ın bizim üzerimize hiçbir hükmü yok. Bak altını çiziyorum. Biz hayattayken adımız Müslüman, hukukumuz İslam değil. Kur'an'ın hiçbir hükmü, anayasası, Kur'an'ın anayasası bizim üzerimize hayattayken geçmiyor. Öldüğümüz zaman da sadece kabre konulurken cenazemiz yıkanıyor, kefenleniyor, cenaze namazımız kılınıyor ve gömülüyor. Sanki İslam bunu anlatıyor. Kur'an, 600 sayfalık Kur'an-ı Kerim bunlar ibaret sanki. Hiç hayatımıza Kur'an'ın hükmü yok. Hayatında hükmü olmayan Kur'an'ın sana öldükten sonra bir faydası olacak mı? Olmayacak.
Boşuna kendini kandırıyorsun yani. Şimdi gavur adam. İstersen 1000 kere yıka, 1000 tane kefene koy. Ne olacak yani? Azap olmayacak mı? Cehenneme atılmayacak mı? Ne yaparsan yap cehennemin dibine gidecek yani, çare yok. Adam gavur olarak ölmüş. Milyon tane hatim indirsen zerre miktar faydası olmaz. Zerre miktarı milyon hatim indir. Adam yaşarken İslam üzere yaşamamış, Kur'an'la yaşamamış, Kur'an'la amel etmemiş. Öldükten sonra sen onu Kur'an'la beraber hatimlerle birlikte cennete sokacaksın. Çok beklersin, kusura bakma. Çok beklersin, tamam mı? Böyle bir şey yok. Ve yusalli bin nasi el imamu ellezî yusalli bihim el cumuate. Cuma namazını kıldıran imam bunlara namaz kıldırır. Fe in lem yücemmi', eğer insanlar toplanmaz ise, tamam mı? Eğer oraya hazır bulunmaz ise veya işte idareci olan kimsenin umurunda değilse <clears throat> sallaha en nasu, insanlar güneş tutulması namazını kılarlar. Furada tek tek herkes 2 rekat veya 4 rekat olarak kendi memleketlerinde, evlerinde kılabilirler. Caizdir. Veleyse yoktur fi husufil kameri, güneş tutulmasında, ay tutulmasında cemaatün, cemaatle namaz kılmak diye bir şey söz konusu değildir. Niye özellikle bunu söyledi arkadaşlar? Çünkü ay tutulması gece oluyor. Gece cemaati çağırmak diye bir şey söz konusu olamaz. Sıkıntılı olur. Onun için ay tutulmasına da cemaatle beraber namaz kılmak yoktur. Namaz vardır ama cemaatle yoktur. Evinde tek başına kılabilirsin. وَلَيْسَ ف۪ي خُسُوفِ الْقَمَرِ, güneş tutulmasında, ay tutulmasında yoktur. Cemaatün, cemaatle namaz kılmak yoktur.
Yani toplansa olur mu ama değil mi hocam?
Olur, toplanmışlarsa kılmak isterlerse olur ama böyle bir şey yok yani cemaatle kılacaksınız diye. وَاِنَّمَا يُصَلِّ كُلُّ وَاحِدٍ, herkes kılar. Bini nefsihi, kendi başına herkes kılar. Efendimizin hadisi var bu konuda. اِذَا رَأَيْتُمْ شَيْئًا مِنْ هَذِهِ الْأَهْوَالِ, bu şeylerden birisini gördüğünüz vakitte fefza'u ila salati, namaza sığının. Fefza'u sığının, ila salati, namaza sığının buyurmuştur. Hadis-i şerifin kaynağı nerede geçiyor? Müslim'de geçiyor, evet. Müslim'de geçiyor hadis-i şerif. İzâ râeytum şey'en min hâzihil ahvâli, bu durumlardan bir şey gördüğünüz vakitte, ay veya güneş tutulmasından bir şey gördüğünüz zaman da fefza'u ila salati, namaza sığının buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve leyse fil küsufi hutbetun, güneş tutulmasında hutbe yoktur. Bunu başta söylemişti zaten de bir daha söylemiş oldu. Hutbe yok burada, tamam. Sadece namaz ve dua vardır. Güneş tutulmasında mümkünse cemaatle namaz ve dua, ay tutulmasında ise sadece münferiden namaz ve dua vardır. Başka bir şey yoktur mümkünse. Bunları gördüğünüz zaman da tövbe istiğfar etmeyi, sadaka vermeyi unutmayın. Hadis-i şerif de geçiyor. Evet.
Örneği ters şeyler falan hocam. Kuyaş duvarı.
Yok o değil. Yağmur duasında. Yağmur duası o gelecek. Yarınki dersimizde onu anlatacağız inşallah. Tamam.
Tamam hocam, sorun yok.
Mescid-i Aksa'da kılmıştık hocam. 2-3 sene öncesinde öyle münasip olmuştu. Onları.
Var mı soru?
Yok hocam, sorun yok.
Sen de soralım. Tamam.
Mescid-i Aksa sünnetini yerine getirdik.
El Fatiha.